Bronşiyollerin sinirsel kontrolü nasıldır? Sempatik etki iki şekildedir. Sempatik liflerle direkt olan etki zayıftır ancak adrenal bezden salınan epinefrin ve norepinefrin bronşiyollerde çok etkilidir. Adrenal bezden salınan epinefrin beta 2 reseptörler aracılığıyla bronşiyolleri genişletir. Bu nedenle astım tedavisinde beta 2 reseptör agonisti albuterol, terbutalin gibi ilaçlar kullanılır. Parasempatik uyarının medyatör olan asetilkolin ise muskarinik 3 reseptörleri aracılığıyla bronşiyolleri daraltır. Bu nedenle de astım tedavisinde antikolinerjik inhaler ilaçlar, ipratropium, oksiatropium gibi ilaçlar kullanılır. Hemen ilişkili sorularımızı çözelim. Adrenal bezden salınan epinefrinin bronşiyoller üzerindeki etkisi hangisidir? Bronkodilatasyondur. Astım tedavisinde kullanılan albuterol ve terbutalin isimli ilaçların bronkodilatör etki mekanizması hangisidir? Beta 2 reseptör agonisti etkidir. Parasempatik uyarının bronkokonstriktör etkisi hangi reseptör aracılığıyla gerçekleşir? M3 reseptörü, muskarinik 3 reseptörü. Astım tedavisinde kullanılan ipratropium ve oksiatropium isimli ilaçların etki mekanizması hangisidir? Antikolinerjik etkidir.